Sevgili gençler merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde tam sayılarla, tam sayılarla işlemler konusuyla alakalı son testin çözümlerini yapacağız. Ve böylelikle ilk konumuzu bitirmiş olacağız. Tabi burada birazcık soru sayısı fazla galiba. Sonra da zaten bir şey yok artık, yirmi dört tane sorumuz var. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Evet. Şimdi ilk sorumuz şöyle. Olduğuna göre B üzeri A ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi burada öncelikle bir sadeleştirmemiz lazım. Eksi ikide yapabileceğim bir şey yok. Eksi eksi ne yapar? Artı iki yapar. Eksi eksi ne yapar? Artı iki yapar. Eksi iki ile artı iki birbirini götürür. Demek aslında A dediğimiz değer ikiymiş. Bu kadar basit. B dediğimiz değer ise B dediğimiz değer ise eksi iki, eksi iki, eksi iki. Yani eksi ikinin üçüncü kuvveti. Eksi ikinin üçüncü kuvveti nedir? Negatif bir sayının tek kuvveti negatiftir. ikinin üçüncü kuvveti normalde sekiz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Eksi iki kere eksi iki, eksi dört, eksi dört kere eksi iki, eksi sekiz. B de eksi sekizdir. Bize ne soruyor şimdi? B üzeri A. Eksi sekiz üzeri iki. Yani altmış dörttür. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Bu kadar. Olduğuna göre x kaçtır? E, aynı sayıyı yan yana yazıp çarpmışız. Kaç defa çarpmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman x altıdır. Bu kadar. E nasıl oluyor yani hocam? Eksi üçün altıncı kuvveti olduğu için çift sayı, e, negatif sayının çift kuvveti pozitiftir. O halde bu üç üzeri altıya eşittir yani. O yüzden x altı dedik. Yukarıdaki eşitliğe göre kaçtır? Burada dağılma özelliği uygulanmış. Çünkü yetmiş ikiden anladım. sekiz kere dokuz yetmiş iki, sekiz kere on seksen. O zaman seksen olacak. Sadece bunun içeriği sorduğu için seksen. Dikkat. Eksi seksen gibi duruyor ama bak çok üçkağıtçılık yapmışlar. Ama sadece bize bu sembol soruluyor. Ona dikkat. Arkadaşlar bakın hızlı yapıyoruz artık testteyiz. Son testteyiz. Yani çok sizi boğmak istemiyorum lütfen. Sadece bu teste gelip hocam çok hızlı anlatmışsınız demeyin. Biz bu on beşinci dersimiz arkadaşlar. İlk on dört dersi anlattık artık. Yani çok sizi sıkmak istemediğim için hızlı hızlı geçiyorum. Tamam. Şimdi sıfırdan eksi iki, eksi ikiden eksi dörde, eksi dörtten eksi altı, eksi altıdan eksi sekize yani ne yapmışız? Kaç defa zıplamışız? bir, iki, üç, dört defa. Her zıpladığımızda ne kadar gitmişiz? Eksi iki. O halde dört çarpı eksi ikidir. Zıplıyoruz çünkü ya da işte zıplama gibi düşünün. Her bir zıpladığımda eksi ikiye sıfırdan eksi iki yani işte eksi iki metre gidemem de. Yani nokta olarak düşünün yani. O yüzden dört çarpı eksi iki olacaktır. Bakın bu harika bir soru. Bir işlemde sadece çarpma ve bölme varsa çarpma ve bölmenin birbirinin üstünlüğü yoktur. Soldan sağ işlem yaparsınız. Yoksa işte röportajdaki adama dönersiniz. Her biri farklı cevap verir. Olmaz. Olmaz. Böyle bir şey yok. Biz çarpma ve bölmenin üstünlüğü yok. Matematiksel olarak soldan sağa işlem yapılır. Eksi, eksi altmış eksi beşe bölünürse eksi eksi artı yapacak. altmışın içinde beş on iki defa. on iki ile eksi ikiyi çarparsak eksi yirmi dört. Doğru cevap A şıkkı. Bakın lütfen.
Önce ben şunu yapayım. Sonra gruplama yapamazsınız. Çarpma ve bölme varsa sadece soldan sağa işlem yapıyoruz. Allah rızası için lütfen dikkat. Sonuç yanlış çıkıyor. altmışın içinde beş, on iki defa eksi eksi artı yapar. on iki kere eksi iki eksi yirmi dört. Eksi dört ile eksi biri çarparsam artı dört olur. Doğru. Bunda yazılır. Bu ne yani? Ne alaka? Alakası yok. Bu sıfır olacak. Hatta ne sıfır hiçbir şey olmaz. sekiz yazılacak buraya. sekiz. Ne sıfırı? sekiz yazılacak. Eksi sekiz artı, eksi dört artı sekiz artı dört. Burada eksi bir olmaz ya. Bu ne yani? Bu eksi sekiz yazılması gerekir buraya. Eksi eksi artı sekiz olsun. Burada eksi dördü eksi bire bölersek artı dört olur. İki defa yazma, yazabiliriz. Zaten bir çarpma ve bölmenin etkisiz elemanı. Burada neden eksi bir yazdık? İşte işaret sonuç artı dört. E, e, sonucun artı olabilmesi için e, işlem yaptığımız, yani çarpma ve bölmede işlem yaptığımız sayılar aynı işaretli olacak. Başka şansı yok. Çünkü aynı işaretli sayıların çarpımı pozitiftir. Zıt işaretli sayıların çarpımı negatiftir. Aynı işaretli sayıların bölümü pozitiftir. Zıt işaretli sayıların bölümü negatiftir. Sait dükkanına müşteri çekebilmek için ekmeği on kuruş zararla bir kilogram peyniri yetmiş beş kuruş karla satmaya başlamıştır. elli ekmek ve yirmi kilogram peynir satan Sa- Sait'in bu ürünlerin satışındaki kar zarar durumu. Ekmek on kuruş zararla satıyorum. elli ekmek satarsam kaç kuruş zarar ederim? beş yüz kuruş. Eksi beş yüz. bir kilogram peyniri yetmiş beş kuruş karla satıyorum. yirmi kilogram peynir satarsam ne kadar kar elde ederim? yetmiş beş çarpı yirmi. iki kere beş on, onun sıfır elde var. bir, iki kere yedi on dört, bir de elde on beş. yirmi kilogram yani on kuruş, elli tane bir, bir ekmek için elli kuruş zarar ediyorum. elli ekmek T L'ye dönüştüreceğiz. bin beş yüz kuruş kar elde ediyorum. beş yüz kuruş zarar elde ediyorum. Çıkardığımda bin kuruş kar elde ederim. bin kuruş on T L'dir. Neden? yüz kuruş bir lira çünkü. bin kuruş on T L olur. İşleminin sonucu kaçtır? üçten beş çıktı. Eksi iki. beşten üç çıktı. iki. iki kere eksi iki. Eksi dört. Küçükten büyük sayı çıkarsa sonuç negatif olur. Büyükten küçük sayı çıkarsa sonuç pozitif olur. Bir pozitif bir negatif sayının çarpımı negatiftir. İki zıt sayının çarpımı, zıt işaretli sayının çarpımı negatif olur.
Çarpımları eksi altmış olan üç tam sayının en büyüğü altıdır. Buna göre diğer iki sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani hangisi olabilir? Eksi beş ile eksi iki olma şansı var mı? Mümkün değil. Eksi beş kere eksi iki artı on, on kere altı altmış yapar. Eksi yapmaz ki. Bu artıysa diğer ikisinin çarpı, diğer ikisi zıt işaret olacak arkadaşlar. Bu olmaz. Eledim direkt. Hayır. E şimdi eksi bir kere on olur mu? Çok güzel olur ama diyor ki adam en büyüğü altı diyor. onu alırsan en büyük altı mı olur? on olur. onu on altıyı döver. Gitti. O zaman bu C şıkkı. beş kere eksi iki on. Eksi, beş kere eksi iki eksi on. Eksi on kere altı eksi altmış. Hem sağ, şeyi sağlıyor hem de en büyük altı olmasını sağlıyor. Sayı doğrusunda eksi altı ile on dört arası beş eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi gelir? on dört altı ile kaç uzak, kaç birim uzaklıkta? Tam yirmi birim. Nereden anlıyoruz bunu? on dörtten altıyı çıkarınca eksi eksi artı altı yapar. yirmi olur. Bakın lütfen arkadaşlar. on dörtten eksi altı çıktı diyoruz ya. on dörtten altı sekiz diyenler görüyorum. Bak yüzde ellisi hatta yüzde altmışı sekiz diyor. Lütfen Allah rızası için. Bakın kafamızdan işlem yaptığımızda karıştırıyorsak yazın. Üşenmeyelim. Çünkü eksi eksi artı yapıyor. Olmuyor arkadaşlar. Yanlış oluyor yani. Adamlar da bak bekliyorlar bizi, gördünüz mü hemen. Şıklarda koymuşlar. Tongaya düşürmeye çalışıyorlar. Lütfen dikkat. Yani yirmi birim uzunlukta var. beş birime bölmüşüm. dörder dörder ilerleyecek. dört toplarsak eksi iki. dört toplarsak iki. dört toplarsak altı olur. dört toplarsak on. dört toplarsak bu şekilde olur. O yüzden altı gelecektir. Doğru cevap D şıkkı. İşlemin sonucu pozitif bir tam sayı olduğuna göre en az kaç olabilir? iki olursa eksi bir olur. üç olursa sıfır olur. dört olursa bir olur. Ben bunda söylenecek bir şey yok. Normal bildiğimiz toplama. A'yı eksi beşe bölmüşüz. Ne hikmetse üç olmuş. O zaman hangi sayıyı eksi beşe bölürsek üç olur? Eksi on beş. Neden hocam eksi on beş? on beşi beşe bölersek üç ama eksi beşe böldüğümüz için eksi on beş olsun ki eksi eksi artı yapsın. A burada eksi on beş. beşten on beş çıkarsa kaç kalır? Eksi on kalır. Küçük sayıdan büyük sayı çıkıyor çünkü. B eşittir eksi ondur. Eksi on ile eksi biri çarparsam ne olur? Eksi eksi artı yapacağından artı on olur. Eksi iki üzeri x sayısı negatif olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir kere negatif bir sayının kuvveti sonucu negatif olması için üstünü alırken üstü tek olması lazım. Çift olmaz ki. Bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz, tek. Bitti. Taban negatifse üslü ifadelerde sonuç negatifse negatif olması için üstünün tek sayı olması gerekiyor. Tek tek sayı beş. Diğerleri çift. dördün üçüncü kuvveti dört çarpı dört çarpı dört altmış dört.
Negatif bir sayının çift kuvveti pozitif olur. Eksi dördün karesi on altı. altmış dörtten on altı çıkarsa kırk sekiz kalır. Tamam. Bir yarışmada doğru yanıta beş puan verilirken yanlış yanıt için üç puan, cevap verilmeyen soru için bir puan düşürülüyor. on sorunun beşini doğru cevap doğru. O halde beş kere beş yirmi beş puanı aldım ben. Harikayım. Süperim. üçüne yanlış cevap vermişim. O zaman üç, üç kere üç dokuz puan gitti. İkisine cevap verememişim. Tüh, o da gitti. bir, iki, iki kere bir iki puan da oradan gitti. on beşten yirmi beşten dokuz çıktı. on altı, on altıdan iki çıktı. on dört puan alırım. Yani yanlış cevap verdiğimde üç puan eksiliyor soru başı. üç tanesini yanlış cevap verirsem dokuz puan kaybederim. beş soruyu cevapladım. üç soruyu yanlış cevapladım. sekiz. iki soru da cevap verememişim. Cevap verilemeyen sorularda da bir puan gidiyor. Taban negatifse üst tekse sonuç negatiftir. Hepsi negatif. beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beştir. beş çarpı beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş. beş kere yirmi beş yüz yirmi beş. Ama sonuç eksi, taban eksi olduğu için eksi yüz yirmi beş olur. İşleminin sonucu sıfır olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bir kere zaten bölüm pay, yani bu şöyle yazarsak, kesirli olarak yazarsak y. Bunun sıfır olabilmesi için payın sıfır olması lazım. Payda sıfır olamaz. Gitti. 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 Vallahi gitti. Bu payın sıfır olması için x'in eksi yedi olması lazım. Eksi yedi eksi yedi sıfır. Ama bu da sıfırdan, burada bir yanlışlık var gibi sanki. Y sıfır yani kesinlikle doğrudur diyor gerçekten. Yani x bir kere kesinlikle eksi yedi olacak. Başka şansı yok. Y de sıfırdan farklı olacak ama. O zaman olmaz. Peki, rasyonel bir ifadede kesir pay sıfırken payda sıfırdan farklı olmak koşuluyla ne olursa olsun sıfır olur. Yani sıfır bölü bir milyar sıfır. Ama payda da sıfır olunca tanımsız oluyor. sıfır bölü sıfır belirsiz, ne olduğu belli değil. Ya bunlar tabii özel kavramlar. Bu soru için x eşittir eksi yedi kesin doğru. Kaç basamaklı olduğunu bulurken ne yapıyorduk? ikinin karesi dört. dört çarpı on üzeri beş. beş basamak buradan geliyor. Bir basamak da buradan geliyor. beş, bir daha altı basamak. onun kuvveti artı önündeki sayının basamak kuvveti, basamak sayısı. beş, bir daha altı. iki basamaklı olsaydı beş, iki daha yedi. üç basamaklı olsaydı önündeki sayı beş, üç daha sekiz olacaktı gibi. Dükkanını kapatacağı için zararına satışlar yapan bir halıcı elindeki tüm malzemeleri aynı fiyattan satıyor. üç halı satarak yirmi bir T L zarar eden alıcı yedi halı satarak kaç T L zarar eder? üç halıda yirmi bir T L zarar ediyorsa, aynı fiyattan da satıyorsa hepsini, bir halıda yirmi bir bölü üç yedi T L zarar eder. yedi halıda kırk dokuz T L zarar eder. Zaten bu halıcılar, <laughs> halıcı dükkanları kapatılmak için de açılmış. Kapatıyoruz. Ulan hepsinde öyle var genel yani. Hepsinde demeyelim de. Çoğunda öyle yani. O da ayrı bir olay.
Evet, yine işlem önceliği bir soru. Çarpma varsa e, hiç kimsenin bir sözü olamaz. Topluma çıkarmanın sözü olamaz. O zaman biz önce çarpmayı yapacağız. Bunu aynen yazıyorum bak. Aynen yazdım. Eksi on yazdım. Bu da çıkarmanın eksisi yazdım. Eksi beş kere eksi iki artı on. Tamam mıyız? Eksi eksi artı yapar çünkü. Eksi eksi. Bak e, iki aynı işaret iki sayı toplanırken sayılar toplanır, işaret neyse olur. on, on daha yirmi, eksi olduğu için eksi yirmi. Yukarıdaki sayı doğrusunda aralıklar eşit uzunluktadır. Buna göre soru işareti yerine ne gelmelidir? Eksi yediden eksi bire kaç artmış? altı. Eksi bir, altı da beş olur. O zaman beş olacak. Bakın arkadaşlar lütfen. Evet. Gerçekten negatif sayıları kavramak çok zor. Haklısınız. Ama lütfen. Eksi yedi altı artarsa eksi on üç demeyelim. Ne olur. Yani e, çok uzak hata ediyoruz. Yani çünkü negatif sayılar ne kadar sıfıra yakınsa o kadar büyüktür. Yani şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Herhalde ben çocukluğumda ilk gördüğüm zaman yani hani sıfırın altında şu santigrat derece diyorsa ya, diyor ya, ne kadar düşükse o kadar üşüdüğüm için o kadar herhalde küçüktür diye düşünmüş. Öyle aklımda tutmuştum ben çok uzun zaman. Yani biz artık şu an yaşlıyız ama e, o zamanlar öyle hatırlıyorum. Yani lütfen aklımıza tutalım. Yani negatif sayılar ne kadar sıfıra yakınsa o kadar büyüktür. Ne kadar sıfırdan uzaksa o kadar küçüktür. Yani eksi yediden eksi bire gelirken azalıyor diye bakmayın, artıyor. Gerçi burada ışıklardan dolayı hata yapma şansınız yok zaten. Aynen. Eksi dokuzuncu kattan asansöre binip dördüncü kata çıkan Ayşe her katta dört metre yükseldiğine göre toplam kaç metre yükselmiştir? Eksi dokuzdan dörde kaç metre yükselmiş? on beş. Değil mi? Öyle değil mi? on beş. Eksi dokuzdan on beş metre yükselmiş. Öyle değil mi ya? dokuz, on beş daha. Eksi dokuz. Aynen. Bakın şöyle. Eksi dokuzdan eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Kaç kat yükseliyor? on beş kat. Ama kaç tane aralık var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane aralık var. Tamam mıyız? Dördüncü kata yükseliyorsa on beş kat yükselmiş, on üç tane aralık var. Her aralıkta dört metre yükseliyorsa dört kere on üç elli iki metre yükselmiştir. Bir kattan bir kata çıkarken on beş tane kat olup da nasıl yani hocam? on üç aralık var ama işte başta eksi dokuz, sonra on beş toplayınca onu on beşten. Ha pardon on beş. on beş evet on beş. on beş mi oluyor? on dört. on dört oluyor ya, özür dilerim, on dört oluyor. dokuz bir dakikaya.
Ee, eksi dokuzu kaç toplarsak dört olur. on üç, on üç oluyor, özür dilerim, on üç. Artı on üç toplarsak yanlış yaptık. Eksi dokuz artı on üç dört olur. Doğru. O yüzden on üç, e, on üç tane on üçe çıkacağız ama on iki tane şey on üç tane aralık olacak. Yani başta şeyi saymıyoruz. on üç tane kat çıkıyoruz ama e, tabi başlangıçta on üç tane de aralık oluyor. Doğru. Ben yanlış yaptım, kusura bakmayın arkadaşlar. Yine işlem önceliği ile alakalı bir soru. Önce parantez içerisi yapılır. Tam çarpımı var ama önce parantez içerisi. Eksi yedi ile sekizi toplarsak artı bir olur. Çünkü e, zıt işaret sayılar toplanırken büyükten küçük çıkarılır. Büyük olan işareti alınır. sekizden yedi çıktı bir, artı bir. üç kere eksi bir eksi üç olacaktır. Zıt işaret sayılar çarpılırken her zaman sonuç negatiftir. altmış sayısı üçgen sayısına bölünüyor. Sonuç sayısı ile çarpıldığında sonuç eksi otuz oluyor. Üçgen sayısına bölünüyor. Sonuç bu sayıyla çarpıldığında eksi otuz oluyor. Hangisini sağlıyoruz artık? Ona bakacağız. Yani şıklardan bunun bir sürü farklı versiyonları olabilir. Yani o konuda biz direkt şudur diyemeyiz yani. Bir kural yok bunun. Ee, şimdi altmış eksi altmışa bölünse eksi olacak. Eksi ile eksi otuz çarpısı artı olur. Olmaz. Yani burada şimdi altmış otuza bölünse iki oluyor sonuç. iki kere on beş eksi otuz doğru. yirmi dört B o zaman. Doğru mu? yirmi dört B olur yani. altmışı otuza böl iki. iki kere eksi on beş eksi otuz. beş. Evet arkadaşlar, böylelikle görüldüğü üzere ilk testimizi bitir, şey ilk konumuzu bitirmiş olduk. Bundan sonraki konumuz ee, hemen şurada sizin gözünüzün önünde açayım. İkinci fasikülden devam edeceğiz. İkinci fasikülde ee, ki konumuz şey, şöyle bir şey. beşinci sınıflara askıya aldık çekmeyi. Şeyde yapacağız. altı, yedi, sekizlere önem veriyoruz. Çünkü beşinci sınıflarda müfredat değişti. Rasyonel sayılar ve işlemler şeklinde ikinci ünitemiz olacak arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde buradan devam edeceğiz. En temelden incelemeye çalışacağız. Yani siz şu an herkes tatilde tabii ki. Eylül ayına geldiğinizde, yani yaklaşık işte iki aydan az bir zaman kaldı artık. Eylül'ün kaçında başlayacak şu an bilmiyorum. En son ne oldu? Yani iki ay var, zamanımız var. iki aylık süreçte bu da biter. Yani siz okula başladığınızda ilk, ilk ünite bitmiş olacak. Eğer anlam aşılmayan bir nokta olursa burada tabii ki hemen şey yapabilirsiniz. Gelip Buradan bakabilirsiniz. Sizlerden ricam belli bir noktaya gelene kadar bu kanallar, hani özellikle sosyal medyası güçlü olan arkadaşlar sosyal medyalarında paylaşırsa daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Ayrıyeten e, hani arkadaşlarımıza da bahsedersek bence şöyle bir okulda bir kişinin görmesi yeterli olur. Arkadaşlarınıza bahsedebilirsiniz. Onlar da faydalansınlar ve biz de ne, ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar bu e, emeğimizin karşılığını almış oluruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.